Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman Çevik. Gördüğünüz gibi burada sizlere GTA San Andreas nasıl indirilir onu göstereceğim. Şimdi bu GTA San Andreas dediğimiz, yani bir Happy Mod diye bir uygulama var arkadaşlar. Yani tüm bildiklerinizi unutun. Hani Android oyunculuğu onlar değil. Bir Happy Mod diye bir şey var. Yani ondan GTA Vice City, GTA 3, GTA San Andreas'ı indirebiliyorsunuz. Hem de bedavaya ve Happy Mod çok kaliteli bir şey arkadaşlar. Bence bundan indirin. Ama zaman alıyor. O zaman size Happy Mod'un GTA San Andreas nasıl indirilir onu göstereceğim. Şimdi öncelikle Google'a girelim. Diyoruz ki buraya Happy Mod indir. Evet. Happy Mod indir deyince şurada Happy Mod hileli APK indir. Happy Mod Mod APK 2.55 Android için ücretsiz yazıyor. Buna basıyoruz. Ve burada böyle bir şey çıkacak. Böyle bir şey göreceksiniz. İndir APK 7.6 MB. Bakın buna tıklayın. İndir APK 7.6 MB diye bir şey yazacak. Buna tıklıyorsunuz. Zaten hepimizde yazar. Aslında hızlı indirilmesi için indir demiyoruz. Hızlı indirme. İndirme hızlı indirme diyoruz. Evet. Şimdi bize bir tane dosya verecek ama biraz beklememiz lazım. Evet. Hani böyle indirmek için böyle dosyaları birazcık zor veriyor. Evet. Hızlı indirme türünü seçtiğimiz için bize verdi. Evet. Tıklıyorum Happy Mod Multiplayer 2'ye. Evet. Şu an yükleniyor oyunumuz. Evet. Uygulama yüklendi. Aç diyoruz. Ve Happy Mod uygulamasına geldik. Ne yapacağız? İzin ver diyoruz. Bir de bu Happy Mod inmesi için bize böyle reklam da izlettiriyor. O yüzden kusura bakmayın. Eğer olursa reklam izleyeceğiz. Yani reklam izlememiz gerek. <clears throat> Şimdi buraya yazıyoruz ki GTA San Andreas yazıyoruz. Evet. Böyle bir şey yaptı. Grand Theft Auto San Andreas, yani bak Los Games, bu gerçek oyun. Ve şu mod sınırsız para diyoruz.
Böyle indir APK diyoruz. Evet, şu an reklam izlettirmedi ama arkadaşlar bu bazıları reklam izlettiriyor, üzgünüz. Evet, yani birazcık beklemeniz lazım bir de oyunda. Şimdi biraz bekliyoruz. Tam bu 100'e kadar dolması lazım. Arkadaşlar ben kamerayı durduracağım. Bu tam 100 olunca size söyleyeceğim, açacağım. Siz de böyle beklemeyi unutmayın. Böyle biraz beklememiz gerekiyor. Yüklenmesi lazım. Ve arkadaşlar size söyleyeyim. Ben burada tam 20-30 dakika bekledim arkadaşlar. Tam 21.46'da başladık. Saat 22.07. Şu an böyle yükleyince hani 104'e kadar doldu benim. Son işlem diyor. Bunu da bekleyince oyunumuz yüklenecek. Şu an son işlem diyor. Evet, ayıklanıyor. Arkadaşlar tam 20 dakika bekledim. Ve kamerayı durdurdum. Sizin için bu kadar emeğimizi harcıyoruz. Lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ayıklanıyor şu an. Tam 20 dakika geçti arkadaşlar. Çok ter sıktım oldum. Sizin için bekledik böyle. Kamerayı da o yüzden durdurdum. Hani siz de böyle beklemek zorundasınız ama indirmesi basit, merak etmeyin. Kamerayı durdurdum. Benim gibi böyle fazla %10'a kadar, 100'e kadar, 104'e kadar yükleniyor. Şu an benim ayıklanıyor diyor. Yani çok bekledim, o yüzden kamerayı durdurdum. Ayıklanınca bakın oyunumuz açılacak. Ama çok bekledim aslında. Çok güzel oldu. Evet. Ayıklanınca oyunumuz açılacak zaten. Evet. Ve burada bir kurmak yazıyor. Kurmağa tıklıyorum. Şimdi bu kaynağa izin ver diyoruz. Yükle diyoruz. Evet, yükleniyor. Ben arkadaşlar biraz bir 20 dakika bekledim. Hani en son saat 21.46 idi. Hani böyle GTA için hani böyle zaten video yapmak biraz zor oldu. Hani 12 dakikayı da geçemiyor. Evet, uygulama yüklendi diyor.
Evet, start. Arkadaşlar şöyle diyeyim. Gördüğünüz gibi böyle oyunumuzu yükledik. Böyle kanala abone olmayı ve like unutmayın. Hani bu Happy Mod çok kaliteli bir şey arkadaşlar. Hadi bay bay.